Ahmet abi, İran ve Pakistan arasındaki gerginliği konuştuktan sonra sana bir soru daha sormak istiyorum. 19 Mayıs'ta İbrahim Reisi öldürüldü. Azerbaycan yakınlarında helikopteri düşürüldü. Krallık artık cumhuriyet istemiyor mu? Bu konu hakkında düşüncelerini merak ediyoruz.
Evet, bundan evvel yaptığımız video çalışmasında konuya ucundan kıyısından zaten girdik. Dolayısıyla bir önceki videomuza bağlayarak dinlerseniz buradaki bu ikinci kaydımızı daha anlamlı olur. Orası zemin su basmanı, onun üzerine de biz şimdi duvar çıkmaya başladık. Efendim orada demiştik ya, iki tane İran var. İran, iki devlet var. Bildiğiniz iki devlet. Hani iki Amerika var ya hani bizim jargonumuzda. İki bildiğiniz iki Amerikan devleti yan yana bir elbiseyi giymişler. Kendi içlerinde de savaşıp duruyorlar ceketlerinin pardüsülerinin altında. Çin gibi iki tane Çin var.
Minimum o da. Minimum 2.
Minimum iki. İran minimum iki. Amerika'da minimum iki. Zaten Amerika'ya bir ad vermiştik. Artık iki Amerika değil. Yahut da dualist devlet değil. Apartman devlet. Apartman gibi kat kat.
Çok cinsiyetli.
<laughs> Bir de cinsiyetsizlik de bir cinsiyet olarak orada duruyor zaten.
<laughs> Evet.
Oradan hareketle çocuklarınız büyüsün de ondan sonra erkek mi olacak, dişi mi olacak diye kendileri karar versin diyen bir şeytani anlayışta bir başka devlet olarak derin yapıda duruyor. Derin Amerika'dan söz etmiyoruz dostlar, kardeşler. İki Amerika'dan söz ediyoruz. Sevgili Onur dedi ki, vallahi abi havanda su dövmeler devam, ne var ne yok. Onur dedim, televizyonda, sosyal medyada falan biz çok haşır neşir değiliz. İşimiz o olmadığı için işimiz sadece Onur açacak da biz konuşacağız. Onun dışında oralarda yokuz. Akşamları ana haberler. Bazen de erken uyuyorum ben. Çok erken uyuyan bir adam. Erken uyuyoruz, erken kalkıyoruz. Dolayısıyla gecenin yarısını sabaha karşı ayakta geçirdiğimiz için. O dedi ki vallahi abi dedi, havanda su dövme bu minvalde demiştin değil mi? Buna benzer yani, tam olarak bu değil.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Havanda su dövme devam ediyor. Neden Onur? Çünkü dedi Onur, oraya çıkıp yazan, çizen, konuşan insanlar iki Amerika mantığını çözemedikleri sürece, başka ne dedin?
İki İran.
İki İran'ı çözemedikleri sürece, ben bir daha ekleyeyim, iki kavmi, iki Yahudiyanizmi de eklemedikleri, onun mantığını çözmedikleri sürece dünya siyasetini anlayamazlar. Anlamanın anahtarı bu üç durumdur. Ne kadar kolay. Ya şaşıyoruz, vallahi şaşıyorum. Ya abi Amerika'yı tek sanıyorsun ya. La iki tane diye düşün. Ne varsa. Çin'i iki tane Çin var diye düşün. İran'ı hakeza, Yahudiyanizmi hakeza, hatta Almanya'yı iki, Rusya'yı iki, İngiltere'yi üç, Fransa'da ikileşiyor. Onun haberini de verelim. Belki bundan sonraki videolarımızdan biri de Onur yazmıştır defterine, Fransa'da neler oluyor abi Bu olimpiyatlardan hareketle oraya da bir baksak olur mu diye, baksak olur dedik biz de. Olur, olur diyelim. Şimdi böyle bir durum var. Dolayısıyla yazanlar, çizenler evvela derin dünyayı dinlesinler demiyoruz ya. Artık vazgeçtik abi. 800 kaç tane? 800 Ya şeyi söyleyeyim ben.
Bini geçemiyoruz ya.
800 kaç video yaptık?
Abi son eklenenlerle beraber 800'ü geçti.
Buyur abi.
Kısa videolarımız da var, onlar da izlenmiyor.
Ha, <laughs> şimdi soruyorsunuz ya Ahmet abi, Telegram'da geçen gün kardeşimiz sordu. Ya Ahmet abi artık canlı yayın yapmıyor. Neden yapmıyor? Adı aklımda değil ya. Keşke adını bir yere yazsaydım. Şimdi kendisine selam gönderirdim. O kendini bilir. Bunun altına yaz. Onu söyleyen bendim Ahmet abi diye yaz oraya. Diyor ki valla 2 saatte olsa bilmem kaç saatte olsa ben Ahmet abiyi dinlerdim baştan sona diyor. Ben de dedim ki senin hatırına bu hafta açacağım. Bu hafta çıkacağım. Onur'u da çağıracağım. Konuşacağız meseleleri. Canlı yayın da yapacağım. Onun hatırına. O arkadaşımın, kardeşimin, dostumun. Onun gözlerinden öpüyorum. Adını yaz. Onur da bana söylesin sonra. Onun hatırına. Unutmayın. Sizin hatırınıza değil. Zira dinlemiyorsunuz. Mecbur mu? Yok abi, mecburiyet yok. Dinlemiyor. Dinlemezseniz ben de yapmam. Ancak biri çıkar der ki ya Ahmet abi niye yapmıyor ya, 2 saatte olsa dinlerim ben der. O zaman tek adama münferit bir şekilde, tek adama münhasıren yaparız biz de videolarımız. Ona göre değil. Reisin ölümü.
Evet. Krallık, Cumhuriyet istemiyorum artık abi.
Artık krallık cumhuriyet istemiyor. Zaten reisin ölümünden sonra yeni cumhurbaşkanı seçiminde şöyle tarif edelim biz yine derin dünyacılar anlasın diye. Bu İran'dan birincisi krallık İran'ını artık 1000 yılcı İran diye tarif edebiliriz. İran Cumhuriyeti de aralarındaki ayrışma sebebiyle ve istikametini Türkiye ve Türkiye'nin bağlı olduğu, ya şu duvarı niye örmüyorsun Onur, bak bu duvarsızlıktan dolayı elim bu tarafa geçiyor. Şimdi bir an evvel duvarı ör. Bir an evvel bu iki güç arasında İran'daki duvar örülüyor. İşte bunu gördü. Krallık Cumhuriyete kendi ya da tekraren İran Krallığı'nı 1000 yılcı, İran Cumhuriyeti'ni de gide gide yüzyılcılaşan bir aksta seyredeceğiz bundan sonra. Bu nedenle apar topar bir hamle yapıldı. Eski Cumhurbaşkanı tahtından indirildi. Yeni bir Cumhurbaşkanı seçtirildi. 1000 yılcı akılda bir Cumhurbaşkanı olsun diye.
Mesut Pezeşkiyan.
Bu Pezeşkiyan Türk'üm Kürt bölgesinde, Mahabbat bölgesi biliyorsunuz. Yani Güney İran'da İkinci Dünya Savaşı'nda Molla Mustafa Barzani'nin kurduğu Orada 9 aylık bir Kürt Cumhuriyeti var. Mahabbat Cumhuriyeti. Orada o civarda doğmuş. Orada yetişmiş. Muhtemelen Kürtçeyi de biliyor. Türk olduğunu da söyledi. Burada bir heyecan dalgası da oluştu Türkiye'de. Bize de sordular. Biz de dedik ki yani İran'daki neredeyse tüm cumhurbaşkanları muhtemelen hemen hemen tamamı, yahu İran'ı Türkler idare ediyor. İran, Mankurt Türkler idare ediyor.
Mankurt Türkler. Ali Hamaney de dahil.
Ali Hamaney de dahil Türktür. Hatta adam açıkladı, ben evimde çoluk çocuk Azerice konuşuyoruz diyor adam. Bundan evvel benim hatırladığım Ahmedi Nejat bir gazeteciyi azarladı bir toplantıda. Türk gazeteci ona İngilizce yahut da Farsça neyse bir soru sordu, azarladı onu. Türkçe konuşsana kardeşim. Türkçe konuşayım dedi. Türkçe konuştu ondan sonra. Böylesine Türk. Ama bu Türklerin ortak bir özelliği var. Şia olacak, fanatik Şia olacak, Sünni, fanatik Sünni düşmanı olacak ve fanatik Türk ve Türkiye düşmanı olacak. Aralarında iyileri çıkmıyor. Onları da vurdular, öldürdüler zaten. Ya da iyileri demeyelim. Türkiye'ye yakın duran, Türkiye'ye yönelik o başkanlar yok mu? İşte onları da tahtlarından geçmişte indirdiler. Şimdi aklıma gelmiyor. Birilerini indirdiler, kovdular, sürgüne gönderdiler. Şu bu. Reisi'ye gelince. Reisi, bunu birinci videomuzda sözünü ettik. Amerikan bin yılcılarının toruna düşen, onun vagonuna bağlanan Amerikan bin yılcılığı, yani Amerika, affedersiniz, İran bin yılcılığı, İran Krallığı memleketi, ülkeyi, İran devletini geri dönüş olmayan maceralara sürükleyeceğini görünce Reisi, biliyorsunuz Türkiye'nin Türk, Baycan ve Ermenistan arasında yaşanan Karabağ meselesinde İran Karabağ'ı destekledi. Hala destekliyor. İnancı kendilerinden olduğu halde Baycanlı kardeşlerimize karşı Hristiyan Gregorian Ermenilerin yanında durdu. Onlara destek verdi. Açıktan açığa onların kazanması için dua ettiler. Bu Güney Baycan'daki, yani İran Baycan'ındaki kardeşlerimizi rahatsız etti. Hatırlayın orada maçlarda filan Tebriz, Bakü, Ankara, Tebriz, Bakü, Ankara diye bağıran bir yeni doğuş hareketine şahit olduk. Yani yavaş yavaş oradaki Baycanlılar, ki onlar da mankurt Baycanlıdır zaten. İran nerelisin deyince İran, nesin deyince İran, dinin ne deyince İran, bir de garip tuhaf da bir söyle İran gibi uzatarak, çekerek. Yani onlar hep İran, bizim Müslümanlığımızı beğenmeyen, kendi Müslümanlığını İranlılaştıran, İranlılaşmaya bağlamış bir mankurt güruh var idi. Neyse ki, yani kusuruma bakmasın Baycanlı, Bakülüler kardeşimiz. Oradan bir sürü takipçi, dinleyicilerimiz var. Çok seviyorlar Ahmet abi diye. Allah razı olsun. Rabbim onların geleceğini aydınlıkla doldursun. Hakikate erdirsin. Devletlerini büyütsün. Güneye doğru, Basra'ya doğru uzansın gitsinler. Neydi devletlerinin adı? Alemşahlar mıydı? Şimdi üzerlerinden komünizm geçti ya. Komünist olmayan bir adam Ahmet Yozgat diyor ki iyi ki geçti. Ya özür dileyerek söylüyorum. İyi ki geçti demiyoruz aslında. Ancak bir şeye dikkat çekmek istiyorum. Komünizm oradan geldi geçti. O halkın fanatik inancının üzerinden de buldozerini sürdü, eritti, yok etti ve ateizmi dikte etti. Mecbur kıldı. Ders kitaplarına koydu. Devlet rejim nesi diyelim ona? Rejimin bak şimdi burada durup sevgili Cemil'e selam söylemeden edemeyeceğim. <laughs> Cemil derdi ki ben neydi? Cemil patladanak söylerdi. Onur söylemiyor. Söyle. Daha doğrusu söylemesi gerektiğini niye düşünmüyorsun Onur? Bak orada tıkandık. Rejimin nesiydi? Komünist ateizm ideolojisiydi diyeceksin sen.
İdeolojisi.
İdeolojisiydi. Mecburdu. Resmi ideolojiydi ateizm. Dolayısıyla orada birkaç kuşak geçince eski Caferi anlayış biraz pörsüdü. Hatta unutuldu ateizm falan unutturdu. O zaman onlar İran diyorlardı yani. İran mankurtu olmadıklarını anladılar. Ermeniler gelmiş, Ruslar gelmiş, depelemiş. Arkasından Ermeniler gelmiş, Karabağ'a çökmüş. 35 sene evvel İran'dan ses çıkmamış. Türkiye bunu kabul etmemiş. Türkiye bunu kınamış. O zaman adamlar ayıktılar. La bizim babamız İran. Orada da upuzun bir güney Azerbaycan'ımız var. Kardeşlerimiz de orada Tebriz başkentli Kuzey Batı İran bölgesi. İsfahan'a kadar iner. Şimdi onlar Ermenilerin yanında duruyor. Türkiye zamanında düşmanlık yaptı. Atalarımızın, dedelerimizin Şia-Sünni ayrımından hareketle düşmanlık yaptığı Türkler diyorlar ki Ermeniler derhal çekilin yoksa bu işin sonu kötüye gider. Adamlar ayıktı. Adamlar bu sebeple Türkiye İran'dan uzaklaştı. Türkiye'ye yaklaştı. Eğer İran'a yaklaşmış olsalardı Karabağ bugün oradan kopmuş, Zengezur koridoruna bağlanmış kocaman Baycan bölgesinde bir balon gibi şişmiş olacak. Arşaklı Hanedanlığı vardı en son orada. İskender'den kalma Partlar döneminin en küçük hanedanlığı İran'a bağlı. Arşaklı Hanlığı yani Karabağ Baycan'dan alınıp İran'a da verilmiyor. Ermeni'ye verilecek. Türkler buna dur dedi. Türkler biliyorsunuz Karabağ operasyonuyla birlikte Ermeni meselesini kökten çözdüler. Erdoğan tuhaftır. Garip bir şeyi var. Şeytan tüyü derler ya. Erdoğan kimin elini tutarsa adam Erdoğan'ın etkisi altına giriyor arkadaş. Yani şimdi Biden bile <laughs> girdi. Dünyanın en azgın Türk düşmanı Hamaney ile Erdoğan bir gün kalsa elini sıksa iki laf etse onu da döndürecek. Böyle bir etkileme gücü var adamın. Liderlerde oluyor galiba bu hal. Elini tutuyor. Özal da rahmetli de var. Elini tutuyor. Ecevit'te yoktu. Ben ne diyeyim yani. Var mı diyelim. Ve Karabağ'ı aldı. Sahip çıkmadı. Bu zafer benimdir demedi. Baycanlı kardeşlerimizin zaferi alsın, kutlu olsun. Baycanlar ondan beri, ondan evvel kimdi Baycan'ın birinci Cumhurbaşkanı? Türkçü bir abi vardı. Neyse aklıma gelmedi. Daha sonra Haydar Aliyev geldi onun yerine. Bir darbeyle düşürdüler adamı. Biraz yanlış yapılmıştı o zaman. Ülkücülerin yanlışlığı. Orada bir darbe girişimi falan tasarlandı. Neyse ona dur dendi.
Ebulfez Elçi Bey.
Elçi Bey. Allah rahmet eylesin. Abi ya başkente Ebulfez geçmiş zaten Nahçıvanlı adam. Iğdırlı yani. Niye orada durup dururken darbe? Öyle aklımda kalmış benim. Hatta o darbecinin adı da geçer de şimdi söylemeyelim. Bizi vurur murur da. Niye darbe planlıyorsun? Yahu o darbeyi planladı. Sovyetlerin zamanında niye planlamadın? Esir Türkler, esir Türkler, esir Türkler diye Türk'ü çığırı çığırı gezdiniz. Niye o zaman yapmadınız? Artık esir Türk, bir Türk olmuş. Bırak abi, Elçi Bey'i de geçirmişiz başlarına. Türk kardeşim, abim, Allah rahmet eylesin. Adamı kandırdılar. Yahut da ona mugayir belki bir darbe planlaması oldu. Bunda Azerbaycan hükümeti, devleti kabul etmedi. Ondan sonra Aliyev geldi. Aliyev de elhamdülillah karısının Yahudi kökenli olduğu iddiasını da daha evvel Azerbaycan operasyonuyla yazmıştık. Yani İlham abi diyorum ya ben hani. İlham abinin anası da hanım için de söyleniyor. Biliyorsunuz İlham abinin devletinin İsrail'le Arası çok iyi. O önemli değil.
Aşkenazlarla değil mi?
Ama onlara demiyor. Biz iki millet, iki devlet tek milletiz demiyor. İsrail'ya, İsrailistan'a. Kime? Bize diyor. Anasına babasına bakmayalım artık. Boş verin. Ve Türkiye ile dostluk, Türkiye ile kardeşlik Baycan'a Karabağ'ı kazandırdı. Yetmedi. Baycan'ı dünya devletleri statüsüne çıkarttı. Rusya'dan bölünmüş ikinci sınıf bir bölgesel devlet değil artık Azerbaycan. Nasıl değil abi? Fransızların Ermenia'daki operasyonuna canı sıkılan İlham abi ve Azerbaycan devleti, Baycanlı kardeşlerimiz gittiler Fransa'ya, ta Kaledonya'da ders verdiler. Avustralya, Yeni Zelanda'nın açığındaki küçük Fransız dominyonunda ki ayaklanmayı hatırlayın. Azerbaycan bayrakları dolaştırıyor isyankarlar, protestacılar. Bu ne anlama gelir? Baycan dünya devleti olmuş. Dünya devleti olmuş, Kaledonya'dan geliyor sesi. Durun lan diyor, Kaledonya'dan geliyor. Bunu Ermenistan'da gördü. Bugün yarın Ermenistan'da da meselemizi çözeceğiz zaten. Ki o Ermenilerin nüfusunun yarısı Kıpçak dönmesi. Kıpçaklardan devşirdiler. Kıpçak Türkleri. Bizim batılı Türklerimiz. Azerbaycan, Ermenilerin, Ermeni nüfusunun yarısı oradan devşirildi ve Ermenileştirildi. Tıpkı Gürcüler. Gürcistan'ın yarı nüfusu da Kıpçaktır. Rusya'nın tamamı Kıpçaktır. Ukraynalılar Kıpçakların Kuman koludur. Kazakistan var ya bizim. Müslüman Kazakistan Kıpçak. Müslüman Kazaklar, Müslüman Kıpçaklar. Ruslar Hristiyan Kazaklar. Ruslar Ukraynalılara Kozak diyorlar zaten. Ukrayna diye bir şey yok, bir millet yok. Bir uyduruk devlet adı verildi oraya. Zaten Polonya'ya bağlıydı uzunca zaman. Orada bir Kiev, Rusya'nın kuruluşunda temel taşlardan biridir. Kiev Prensliği vardı. Kiev Düklüğü efendim. Kozak deniyordu ona. İşte böyle bir noktada Türklerdeki ve Türkiye'deki gücü gören İran bölgesindeki öksüz Türkler yönünü bize çevirdiler. Yani İran Cumhuriyeti. Bu manada İran Cumhuriyeti'nin başkanı reisi dedi ki böyle olmaz arkadaş. Yani Ermenicilik yaparak biz bir yere gidemeyiz, bataklığın gözüne düşeriz. O zaman ben şuradan gideyim, çağırayım Aliyev'i. Aliyev'le anlaşayım sınır boyunda. Ondan sonra da Kum kendini düzeltsin. Madem Cumhurbaşkanı benim, Kum ülkenin din işlerine bakıyor. Bir nevi genişletilmiş Diyanet İşleri Başkanlığı gibi velayet makamı. Biz krallık diyoruz. Ancak dışarıdan bakınca değil.
Şia'nın başkenti gibi aslında.
Şia'nın başka. Şimdi dedi ki madem öyle Cumhuriyet benim, yani siyaset benden soruluyor. Siyasetimi değiştiriyorum dedi. Adam atladı uçağına gitti. Bunu kim istemedi? Dolayısıyla doğrudan doğruya İran kralı istemedi. İstemez. Başka Amerikan binyılcılar da istemez. Çünkü İran kralıyla Amerikan binyılcıları Asya üzerine pazarlık yapıyor. Asya kıta devletini birlikte kuralım. Asya kıta devleti Persiyan bir devlet olsun diye kandırıyor İran'ı. O da istemedi. Ortak bir operasyonla düşürdüler. Allah rahmet eylesin. Reisi gitti. Yerine Pezeşkiyan, Türk kökenli. Pezeşkiyan reisinin stratejisini ve siyasetini devam ettirecek mi İran'da sorusunun cevabı hayır. Öldürürler zaten. O belli. Devam ettirirsen öldürürler. Eğer aklında öyle bir şey varsa, hakikaten ben Türk'üm abi filan diyen bu adam gerçekten Türk gibiyse, mankurt değilse, mankurtluktan kurtulmuşsa zaten reisinin akibeti onu da bekliyor demek. Yok değilse mankurtluğa devam ve doğrudan doğruya da bin yılcıların adamı olarak Cumhurbaşkanlığı koltuğuna, tahtına oturtulmuştur. Zaten onun seçimi sırasında şu konu aklınıza hatırlayacaksınız. Cumhurbaşkanlığı adaylarından biri Hamaney'in oğluydu. Hamaney doğrudan doğruya Muaviye'nin Yezid'i tayin etmesi gibi halifeliğe o da oğlunu tayin edecekti. Durdurdular. İran akılla olmaz filan dediler. O durdu. Ondan sonra bu seçildi içinde. Yani gide gide İran Cumhuriyeti krallığın yan ürünü haline dönecek. Kendi içlerindeki ki ayrı yapı halini tek yapı haline, krallığın yapısı haline döndürdüklerinde orada Türklerdeki dönüşüm hızlanacaktır diye düşünüyoruz. Ancak Türklerdeki bu dönüşümün hızlanması İran'ın parçalanmasını getirmesin diyor. Çünkü İran'ın tamamı bize ait. Gazne'den başlayın, Selçuklu'dan devam edin. Samanoğulları bile, hani Gaznelilerden önce 800'de 900'deki Samanoğulları devleti bile hanedan Persiyandı, Acem'di, Farisi'ydi. Ancak uygulama Türktü, saray Türkçe konuşuyordu, Türk kültürü hakimdi. Samanoğullarını saman değil, saman yani sapsaman anlamında kullanmıyor. Saman, zenginlik, bereket, hazineler anlamında kullanılan bir laf, sözcük. Samanoğulları da varın sayın ki bir Türk devletiydi. Ta o zamandan başladı Türklerin hükümdarlığı. Daha evveli var mı? Var tabii. Daha evveli de Akunları anlattık ya, Eftalitleri anlattık ya, Hunlar yıkılınca yıl milattan sonra 150. Eftalitler de indiler oradan. İran'da İran çökmek üzereydi. Neydi? Bir isyan vardı orada. Marduk diye isim var da.
Bir daha doğrusu tarihteki ilk komünistler diye geçer. Bir tarikat İran'da. O tarikat isyan yaptı. Şah onu engelleyemedi ve hemen kuzeyinde bölünmüş, parçalanmış Hun İmparatorluğu'nun dört parça imparatorluğun batısındakinin güney parçasını Eftalit Hanedanlığı'nın Akunlarını çağırdı, beni kurtarın diye. Gitti, kurtardılar. Sonra Pakistan'a geçtiler. Biraz evvel dediğim, birinci videomuzda söylemiştik galiba. Pakistan Türkçe konuşur, Orduca konuşur diye. Gazne orducası, ordusunun dilini konuşur diye. Gazne'den yaklaşık kaç sene önce 800 sene evvel Türkler oraya inmiş. Eftalitler, Akunlar Pakistan üzerinden Hindistan'a doğru uzanmış gitmiş ve egemenlik kurmuşlardı. Kavimler göçünü de harekete geçirdi. Kavimler göçü de bugünkü Avrupa'yı oluşturdu. Atilla ile birlikte. Diyelim ve bu sorunun cevabını da burada tamamlamış olalım bir Pinokyo masalı çerçevesi içerisinde ve hepinizin alnından öperek bu Pinokyo masalına sakın inanmayın. Zira hakikati sadece ve yalnız alim olan Allah bilir.
Allah alem.